Merhabalar efendim. Yine cinsellikle ilgili bilgilendirmelere devam. Şimdiki konu başlığımız ne biliyor musunuz? Çok heyecanlı bir konu. Belki de bildiğiniz bir konu. Kondom kullanarak orgazm sürenizi uzatabilirsiniz. Doğru mu? Hadi konuşalım bakalım. Her şeye rağmen kadın ve erkek olmak üzere pek çok çift kondom kullanımı ile ilgili şöyle düşünüyorlar. Cinsel hissi azaltıyor. Mekanik bir şey, yapay bir şey, plastik, işte cinsel arzumu yok ediyor gibi düşünerek kullanmak istemiyorlar. Prezervatif yani kondom ne kadar ince olursa olsun doğrudan doğruya temasın verdiği sıcaklığı hissettiremiyor, sağlayamıyor. Bundan dolayı da çiftler hem bölgesel uyarılma açısından hissiyatlarının etkileneceğini düşünüp kondom kullanılmaması konusunda kendini birazcık böyle geriye çekiyorlar, kullanmayı çok tercih etmiyorlar. Şimdi cinsel heyecanı kondomla nasıl sağlayabilirsiniz? Çoğu erkek, özellikle de Türk erkekleri kondom nedeniyle cinsel heyecanlarının azaldığından, bu nedenle de kondomu iktidarsızlığa neden olduğundan böyle bir garip bir mit içindeler, böyle bir cinsel inanç içindeler. Aslında bu böyle midir? Hayır, değildir. Aslında cinsel uyarılma doğrudan beyinle ilgili bir şey ve beynin bunu nasıl kaydettiğiyle ilgili. Yani bu yanılgıyı düzeltebilmek için ne yapabilirler erkekler? İşte renkli, meyveli, tırtıklı, geciktiricili, yani böyle kondomlarla ilişkili deneyimler kazanarak daha zevkli, daha uzun boşalma süresi elde edebilirler ve cinselliği daha keyifli yaşayabilirler. Evet sevgili kadınlar ve beyler, yatak odanızı renkli kondomlarla renklendirebilirsiniz ve orgazm sürenizi bu şekilde uzatabilirsiniz. Şimdi fantazilerinizi bu rengarenk kondomlarla renklendirin dedim ya. Aslında kondomlar hem cinsel yolla bulaşan hastalıkları hem de istenmeyen gebelikten korunmak için, ayrıca da fantazilerinizi renklendirmek için çağımızın en modern koruma yöntemlerinden biri ve size de denemenizi tavsiye ediyoruz. Özellikle geciktirici özellikle kondomlar var. Bu kondomlar penisin ucunu uyuşturuyor. Gerçekten ilginç değil mi? Uyarılma süresini uzatıcı da bir krem var bunların içinde. Onun için de boşalma sürenizi uzatabiliyor. Erken boşalma için de size iyi gelebiliyor. Cinsel doyumsuzluğun da giderilmesine tabii ki boşalma denetimini sağladığınız için, daha keyifli bir cinsellik yaşadığınız için işte o doyumsuzluğun giderilmesine de yardımcı oluyor. Peki sevgili kadınlar, yani partnerinizin zevkin oranını yükseltmek için biliyorsunuz sürtünme anayasa G noktasının uyarılması için gerekiyor. Ne yapabilirsiniz? İşte o zaman tırtıklı, halkalı ya da e, Bazı kondomların etrafında da böyle noktasal şekilde tırtık kabarıklıklar vardır, puanlar vardır. İşte onları kullanabilirsiniz. Partnerinizin de o zaman zevkini daha fazla arttırabilir, cinselliğinize farklı bir hava katabilir. Farklı meyvelerle, özellikle afrodizyak kokulu meyvelerle rengarenk kondomları tercih edebilirsiniz. Şimdi ben size bu kadar anlattım, anlattım. Ama buna rağmen hala kullanmak istemiyor musun? İstemiyorsan erotik aşk oyunlarının arasına kondom takma işlemini ekleyebilirsiniz. Mesela bu kokulu renkli kondomları cinsel fantazilerinizi süsleyecek, cinselliği şirin, tatlı bir imaja dönüştürecek aşk oyunlarının içinde kullanabilirsiniz. İşte kadınların böyle zevkini düşüren şekillerdeki kondomları da hani kullanırsanız partnerinizin gözlerindeki o zevk dalgası sizin heyecanınızı ve tarihinizi arttıracaktır sevgili beyler. Bunu bir seks oyuncağı olarak görebilirsiniz. Cinsel hayatınızda bu şekilde monte edebilirsiniz. Son zamanlarda bu kondomların hatta titreşimli ekstra inceleri filan da üretildiğine dair duyumlar aldım. Henüz bizim ülkemize geldi mi bu konuda henüz bir ilerleme yok ama ben çok yakında geleceğini düşünüyorum. Sevgili beyler, nihayetinde kondom cinsel ilişkinizin süresini uzatır. Çünkü hissiyatı gerçekten etkiler. Glans penisin duyarlılığını düşürebilir. Eğer erken boşalma sorunu yaşıyorsan, cinsellikte deneyimsizsen ve daha yeni cinselliğe başladıysan kondom seni hem cinsel yoldan bulaşan hastalıklardan korur hem de boşalma denetimini sağlayıncaya kadar bir miktar zaman kazanmanı sağlar. Verdiğim bu bilgilerden sonra videoyu burada sona erdiriyorum. Aşağıya bir sonraki video için merak ettiğiniz soruları sorabilir, bildirim almak için zile tıklayabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle efendim. Keyifli, sağlıklı, güzel bir cinsel yaşam diliyorum.